Didim Çamlık Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün denize iki yüz metre mesafede bin iki yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş çok güzel bir projeyle karşınızdayım arkadaşlar. Totalde sekiz adet villamız var. Ortak kullanım havuzlarımız var, müstakil bahçeniz var ve denize iki yüz metre mesafede üç artı bir ayrı mutfak çok güzel bir villa tanıtacağım. Fiyatımız on dört milyon T L, on dört milyon T L'den pazarlık payımız mevcut. Drone çekimlerini aldım. Video montajını yapacağım. Denize olan mesafesini net bir şekilde arkadaşlar, e, size gösterdim. Buradan halk plajına, amfiteyatronun olduğu bölgeye, marketler, dolmuşlar tam olarak Altınkum'un, Çamlık'ın kalbindeyiz ve denize çok yakın bir lokasyondayız. Şöyle içeriye girerken ufak ufak size bahsedeceğim. Dairelerin fiyatları şu anda Çamlık'ta sekiz milyon dokuz milyon olmuşken iki artı bir daireler gerçekten bu çok mantıklı. Şimdi şöyle bir alanı bir gösterelim istersen bu tarafı. Yavaş yavaş gidelim içeriye doğru. Buradan girdim diğer taraftan. Aslında sizin villanızın girişi diğer taraftan da sizin villanız müstakil girişli arkadaşlar. Bu tarafta hiçbir bağlantınız yok ama ben tabii ki de size siteyi tanıtacağım bu tarafı. Altta çok büyük bir depo alanınız var. Bu sitenin ortak kullanımı gerçekten otopark büyüklüğünde dev gibi bir depo alanınız var. Burada da gayet de güzel ailenizle serinlemek için güzel bir havuz alanı bırakmışlar ama ve lakin denize yakın bu lokasyonda gerçekten bu havuza ihtiyacınız olacağını düşünmüyorum hiçbir şekilde. Çünkü denize buradan yürümeye kalksanız iki yüz metre arkadaşlar net. Bizim ofisimiz hemen sağ tarafta. Denize iki yüz metre mesafemiz var, öyle söyleyeyim. Burada güzel bir havuz serinlemek için gayet de ideal güzel bir seçenek olmuş. Şimdi bizim tanıtacak olduğumuz villa üç artı bir ayrı mutfak villa. Mutfak alanından giriş yapacağım. Anahtar olmadığı için kafanız karışmasın arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bu taraftan bir mutfak alanından bir giriş yapalım. Bahçeyi ve çelik kapınızı, normal ana kapınızı zaten göstereceğim. Şimdi burası ayrı mutfak. Anahtar olmadığı için bu arada buradan girdim. Tekrardan teyit ediyorum bunu. Burası ayrı mutfak alanınız arkadaşlar. Burada gayet de güzel bir, e, kullanacak olduğunuz mutfak alanınız var. Evimiz triplex, teraslı, deniz manzaralı, denize çok yakın lokasyondasınız. Konum Çamlık Mahallesi, on dört milyon T L. Kat kaloriferi tesisatlarınız var, buzdolabı yerleriniz, her şeyiniz tasarlanmış, gayet de güzel olmuş. Şimdi geriye doğru bir gidelim. Gitmeden şöyle bir ortak W C'yi bir gösterelim şu aradaki. Burayı bir al şöyle bir göster. Ortak W C ve lavabomuz var. Şimdi burası salon alanı arkadaşlar. Oradan bir al. Bir salonu bir gösterelim, sonra ön tarafta güzel detaylar vereceğim. Burası salon alanı, gayet de yeterli, güzel. Televizyon ünitesi burada. Bu köşeye bir gelir misin bu tarafa?
Televizyon ünitesi alanını da gösterelim. Burada ekstradan televizyon ünitesi vesaire almanıza gerek yok. Televizyonunuzu buraya koyduktan sonra bu salon alanı sizin için gayet de yeterli arkadaşlar. Kalorifer altyapısına kadar, klima tesisatlarına kadar, merkezi klimasına kadar hepsi çekili. Evet, şimdi şöyle bir ön tarafa çıkalım. Sizin veranda alanınız, ayrıyetten yaya girişi alanınız. Köşeye bir git kamera istersen. Şimdi burası sizin ve evinize ait müstakil girişiniz arkadaşlar. Buradan bu görmüş olduğunuz kapı sizin villanıza ait ve ön tarafta bu görmüş olduğunuz alan bahçe size ait. Yandaki e, villalarla ya da sağ tarafınızdaki sol tarafınızdaki komşuyla bahçemi böleyim sıkıntınız yok. Müteahhit firma zaten bahçelerinizi bölmüş. Bunlar bitişik nizamlı villalar, gayet de güzel olmuş. Önde güzel bir yeşil alanınız var. Ekmelik, biçmelik burada ve de yaya giriş alanınız var. Önünüz zaten yol ve çelik kapı alanınız da sizin bu taraf arkadaşlar. Kamera buraya gel istersen. Çelik kapının olduğu köşeye doğru bir git. Burayı da net bir şekilde gösterelim. Evet, burası da çelik kapı alanınız arkadaşlar. Bahçe alanınız gördüğünüz gibi burası ve devam edelim. Spotlarımız, ledlerimiz çok şık. Güzel bir villa turundayız. Yukarıya doğru bir çıkalım, devam edelim. Merdivenlerimiz siyah, led ışıklarımız çok şık. Üst katta iki adet odamız, bir ortak kullanım, banyo tuvaletimiz var burada. Şimdi buraya geldik. Odaların metrekareleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tekrardan teyit ediyorum. Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Denize iki yüz metre mesafemiz var. Çok güzel bir proje. Gerçekten pazarlıkla alınabilecek güzel villalardan bir tanesi, kat mülkiyetli. İskanımız var. Hiçbir evrak eksiğimiz, sorunumuz, sıkıntımız yok. Burada odada üst tarafta yerler laminat parke, klima çıkış alanları gayet de güzel olmuş. Televizyon ünitesi karşıda ve kat kaloriferi tesisatlarımız da burada her odada mevcut. Evet, şimdi ortak kullanım V C banyoyu bir tara istersen. Orayı bir göster. Çok şık çünkü. Hilton banyo, led ışıklı aynamız gayet de güzel ve devam edelim hemen bu odaya. Bu odanın metrekaresi gerçekten çok şık ve yeterince ailelere uygun tasarlanmış bir e, oda metrekaresi olmuş arkadaşlar. Yerler laminat parke. Şöyle baktığınızda yatak başlıklarında güzel dekoratifler kullanılmış. Bu tarafta kaplamalar. Ayrıyetten yatağınız böyle gelecek şekilde tasarlanmış. Dolabınız rahatlıkla buraya sığar ve metrekare olarak ihtiyaçlarınıza cevap verebilecek bir oda diyelim ve üst kata doğru bir yolculuk yapalım. İki odayı gösterdik. Ortak kullanım V C banyoyu gösterdik. Ciddi anlamda söylüyorum bunu. Mübalağa yapmıyorum, abartmıyorum. Dairelerin şu anda fiyatları Çamlık'ta. Ben yanlış hatırlamıyorsam sekiz milyon iki artı bir dairenin fiyatı vardı arkadaşlar. Merdiven kovanını istersen şöyle bir dönerekten bir göster. Çok şık bir merdiven kovanı çünkü. Gayet de modern olmuş. sekiz milyon daire vardı burada. iki artı bir sıfır yapı. Gel gelelim müstakil bahçeli. Denize iki yüz metre mesafede villa ki o daire de denize bir kilometre mesafedeydi arkadaşlar. Gerçekten mantıklı düşündüğünüz zaman e, bu villa şu anda piyasada mantıklı villalardan bir tanesi denize yakın olmasından dolayı. Burada gene klima çıkışı alanlarımız, apliklerimiz, televizyon ünitesi, yerler laminat parke, spotlarımız çok sade. Evet, şimdi burada bir W C banyo. Ben bir içeriye gireceğim. Şurada bir detay var, onu göstereceğim. Arkadaşlar kullanılan fayans bile burada gerçekten çok şık ve kaliteli. Led ışıklı burada bir e, lavabomuz ve aynamız, Hilton banyomuz, Vitra'nın gömme rezervuarları, Artema'nın muslukları ve burada hemen baktığımızda çamaşır makinesi ve termosifon alanımız buraya monte olmuş. Gayet de sağlıklı görünüyor. Evet. Burada da gayet de güzel bir teras alanı bizleri karşılıyor. Terasınızın önünün kapanma ihtimali hiçbir şekilde yok. Önünüz arkadaşlar yol. Hiçbir şekilde kapanmaz. Terastan kısmi de olsa bir deniz manzaranız var. Gayet de güzel. Üstünde güzel, güzel güneş kırıcılarınız var. Ve yarın bir gün buraya mutfak yapmaya kalksanız altyapısını da bırakmışlar. Buraya gayet de güzel olmuş. Isı pompası çıkış alanlarını bu tarafa vermişler. Bir de musluğunuz, priziniz var. Yani altyapınız tam anlamıyla teras alanına monte olmuş durumda arkadaşlar. Bugün Didim Çamlık Mahallesi'ndeydik. Denize iki yüz metre yürüme mesafesinde. üç artı bir ayrı mutfak, müstakil bahçeli, ortak kullanım havuzlu, bitişik nizamlı villa tanıttım arkadaşlar. Fiyatımız on dört milyon T L, pazarlık payımız mevcut. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.